Herkese tekrar merhaba. Ee, G T A beşin bir challenge videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yanımda Kerem var. Kerem bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Kerem bizim kanaldaki iyi videosu. O yüzden ne diyeceğimi bilemiyorum.
Evet. İlk video.
<laughs>
<laughs>
Evet, bugün bir challenge'ımız var. Gördüğünüz gibi haritalarımızı kapattık. Kapattın değil mi Kerem?
Evet, kapattım.
Elimize oyundaki kutuyla gelen haritaları aldık ve buradan e, bu dağdan ta Dart'a kadar gitmeye çalışacağız. Değil mi Kerem?
Evet. Dart yerine kadar gitmeye çalışacağız.
Evet, ilk giden kazanacak. Bizim ufak bir serimiz olacak.
Evet. Hı hı.
Ee, Kerem, hazır mısın?
Hazır.
Ne diyorsun, kazanır mısın?
Bilmem ya, haritalarda kötüyüm. Oyunu da ya yeni, oyunda da yeniyim. Bilmiyorum.
Benim, bizim tipler bayağı şekil oldu da biz pasif modda olduğumuz için gösteremiyoruz. Bir sürü herif gelmeye çalışıyor biz demin bize. Hatta bir tane şurada araba duruyorsunuz hala görür biliyorsanız. Evet.
Aa,
Kerem, ben bir daha bir göstereyim seyircilere. Buradan başlıyoruz. Buraya gidiyoruz. Hemen hemen altı kilometre. Başlayalım mı Kerem? üç, iki, bir, başla.
başlayalım. Nereye gideceğiz şimdi?
İyi şanslar Kerem.
Bol şans sana da. Allah'ım.
Siktir. <laughs>
Abo, ben de aşağı düştüm.
Paraşütün var mı bari?
Oo, ben motorla survive. Oo, motorlayım. Şu an hala hayattayım ve öldüm. Evet. <laughs> Öldük.
<laughs> Ne güzel başladık lan bize böyle.
Çok kötü bir başlangıç. Ee, oğlum. Ab abo ben yine düştüm. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kerem, sen motoru bulana kadar şey açabilirsin abi. Motoru bulana kadar haritanı açabilirsin. Öyle bir kuralımız yok. Yani motoru bulabilirsin yani haritadan.
Aa, haritadan sen çekilsen ben motoru göreceğim. Çünkü tam motorla iç içe girmişsin. Ben bir de aşağı atladım çünkü.
Tamam. Ben görünüşe göre şu an biraz daha şanslı sayılırım. Ben motorum, ben çünkü ölmedim. Um,
Sen ölmedin de işte kazan.
keşke normal yolu kullansaydım ha. Siktir. <laughs>
Adam farklı yerlerden gidiyor. Ben nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Abi haritada, haritaya bakayım derken kayaya çarptım, biraz sıkıntı.
Aa, şuradan benim motor. Ama aha motor buldum.
Oy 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 oy.
Hemen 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 hemen.
Evet, şu an ben oyun kutusuna gelen haritaya bakıyorum arkadaşlar. Siktir.
Abo.
Abi bakayım derken sürekli düşüyorum yalnız ha ben.
Abi gerçekten ben düşüyorum ya. Abi of. Aa!
İyi ya, zor oldu böyle, hoşuma gitti benim bu.
Aynen benim de.
Neyse biz herhalde seneye orada oluruz değil mi Kerem?
Değil mi? Ha. Zaten yaz tatili geldi. Ah yine öldüm ben. Ah sıçtım.
Ölmedin. Ha öldün şimdi.
<laughs>
Dur ben bir haritaya bakayım gençler. Tamamdır. Aa, ben şu an nerede olduğum hakkında pek fikrim yok. Yardırıyorum. Bu arada altımızda da en kral dağ motorları var. Ama hala iyi kullanamıyoruz.
Aynen daha motorları süper.
<laughs> Değil mi?
Değil mi?
En kralları lan elli bin miydi bu?
Oğlum düz duma, duvarda tırmanıyor lan.
Evet ama biz kullanamıyoruz. Uçtum oğlum ben. Extreme Sports yaptım ben. Abi ben ana yola indim ama şimdi biz...
Abi kendim düştüm ya.
Hmm.
Yok ben bu dağı atlatırsam
Ben sanki yolumu buldum ama hiç emin değilim ya.
görürsün. Şimdi nerede benim bisiklet?
Ee, dediğim gibi bisiklet motoru bulmaya çalışırken e, haritanı açabilirsin. O serbest.
Abi haritamı açacağım da açsam ne yazar? Düşüyorum hep. Buldum sanırım. Yok bulamadım. Neredesin ya?
Kerem eğer çok uzaktaysan çağırabilirsin de yanına.
Oğlum dağda nasıl gelsin ya motor?
Bilmiyorum.
<laughs> Kaldım lan ben burada.
Abi ben asfaltı bile ben asfaltı bile buldum abi şu an.
Abi o şimdi bir aşağı.
Ben çok rahatım da bir de yerimi bulsam iyi olacak.
Ben bir aşağı doğru bir gitsem. Aha motor buldum.
Buldun mu sen motorunu?
Aha motor buldum.
Burası neresi?
Tamam seneye oradayım Mertcan.
Tamamen havaalanını buldum. O zaman haritaya bir bakayım hemen. Hmm. Az kalmış sanki.
Şuradan aşağı indim de bakalım ne olacak. Abo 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 abo. Abi çok hızlı gidiyorum.
Gittin mi? Öldün mü?
Yok ölmedim. Heyecanlanma. Daha yaşıyorum.
<laughs> Heyecanlanmak değil, ben seviniyordum falan.
<laughs>
<laughs> Bu arada challenge'larımızı Kerem'le yapacağız. Ee, serimiz Kerem'le olacak. Kerem Emre ile yaptığımız Heist serisine katılacak. Değil mi lan? Kerem.
Evet. Ben tam.
Hayırlısı.
Hayırlısı be gülüm.
Bu arada gençler ben e, biliyorsunuz yarın gidiyorum.
Ha.
Ama ufak bir şans var. Belki PlayStation çant- sırt çantasına koyabilirmişim. Öyle bir şey diyorlardı.
İnşallah koyarsın abi ya.
İnşallah.
Hafta içi ben de tek kalırım.
Ee, Kerem sen kanal kur kuracak mısın yoksa kurdun mu?
Ya kanal düşünmüyordum aslında, senle düşünüyorum. Bilmiyorum valla kanal.
Bakalım. Çünkü Emre de yenisini kuruyor. Ee, bakalım. Welcome to Sandy Shores. Sandy Shores nerede bakalım bir hemen haritadan.
Aslında var ya, buna facecam koymak lazım ha.
Abi denize düşersem ne olur? Abo.
Düşersen motorunu tekrar çağırmak zorunda kalırsın.
Evet. Abo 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 abo. Ölümcül.
Tamam sen düşüyorsun. Abi ben acayip yakınım da buradan sonrası zor zaten. Yakında geldim bulamam ben şimdi bunu.
Abi düştüm ben ya. Koşuyorum.
Abi ben şu an mekanı arıyorum. Oha abi acayip uçtum abi.
Sen ara. Sen ara, ben denizde gezeyim.
Abi sen suya mı düştün?
Ha.
Çık sigortayı ara, çağır şeyini, motorunu.
Yo yo şey. Denizin tam böyle kenarındayken motor aşağı geldi böyle. Abo ne oluyor lan?
Benim motordan duman çıkmaya başladı gençler. Hayır alamet değil bu.
Benden benden zaten ben buhar yüzünden göremiyorum.
Neredeyim ben? Aa ben Trevor'ın hav- havaalanının oradayım.
Oho tamam ya, sen yendin.
Çok yakınım sanki.
Zaten
Çok yakınım.
oğlum sen yine de belirli bir yerdesin oğlum.
İşte abi o yüzden ben sürekli belirli yerlere bakıyorum abi. Mesela ben demin şeye gittim ya. Ee, o mekana. Ee, oraya baktım. Abi ne iş? Burada Dartmar falan yok.
Ben tam dağdan çıkamıyorum, adam yolu bitirdi.
Burası şey bildiğin abi. Burası bildiğin uzay üssü.
Oğlum bari bir yarış falan yapaydık, bu ne ya?
İşte yarış yapıyoruz abi işte zaten bu yarış. İlk giden kazanıyor.
Abi mapı bulsak.
Abi sen şu an şeye bakıyor musun? Kendi elindeki haritaya bakıyor musun?
Ya kendi elimdeki haritaya bakıyorum, evet şu an yanımda duruyor.
Ben ona baktım da ben baya yanlış geldim herhalde. Ben Dart, Dart yerine şeye gittim abi ben böyle. NASA, NASA gibi bir yere gittim abi.
Ben dartı görüyorum vallahi şu an. Ama şeyden değil.
Sen neredesin abi şu an?
Ben ne bileyim dağ, dağın aşağılarındayım. Köprüden geçiyor.
Of! Acayip stunt yaptım.
Extreme Sports.
Evet, Extreme Sports. Abi nerede bu mekan ya?
Bilmiyoruz.
Ha burada olması lazım. Şurayı gösteriyor harita.
Ama bir tane video vardı. Ora, oraya gidiyorlardı bizim dart. Gittiğimiz yere gidiyorlardı.
Biliyorum biliyorum, izledim ben de. Şimdi buna reklam yapmayalım Kerem.
Ha, biliyorum işte bir tane video vardı falan diyor. Onu izleyip böyle teknik.
Hmm.
Ha.
Abi
Abi ben şu an yoldan gidiyorum da ben nereden gidiyorum bilmiyorum.
işte abi haritaya bakacağız onun için.
Dur burada ne var? Burada olabilir ha.
Abi uzay üssü var. Şurada bir çöplük möplük gibi bir yer var. Çöplük değildir orası zaten, kesin orası değildir de.
<laughs>
Abi uzay üssü var abi, benim haritada baktığım yerde uzay üssü var şu an abi. Dart gösterdiği yerde. Tabii yanlış bilmiyorsam.
Uzay üssü derken.
Ya yani antenler var bir sürü.
Ha, anten.
Ama hayvan gibiler yani böyle. Tam NASA, NASA işi.
Sen neredesin ya? Ana antenler biraz görüyorum. Dur bakayım.
Lan.
Oy gömdüm ben. Ölmem inşallah. Öyle kaldı.
Abi harita burayı gösteriyor. Etrafta da başka bina yok ki, çöplük var sadece şurada bir tane.
Ha ben şuradayım bak. Ben kendi yerimi haritadan buldum.
Bir şu tarafa gideyim. Bu tarafta dağlık dağ var abi. Burada hiçbir şey yok ki bu tarafta. Şuraya bakayım bir. Bu ne? Çalılık. Başka bir şey yok burada. İlerisi hapishane. Kerem sen neredesin?
Ola ben tren yolundayım. Bir tane trenlik yerler.
Lan var ya her tarafa baktım çöplüğe bakmadım. Ben çöplüğe bakacağım acaba çöp, çöplük dediğim yer mi?
Şimdi ben şu an kazandım dermiş.
Abi kazandım.
Ne, ciddi misin?
Ciddiyim.
Buldun mu?
Abi bir saattir çöplük dediğim mekan dart, dart yeri çıktı abi.
Abo ben ne yaptım ya? Stunt yaptım.
Abi geldim ben. <laughs>
Adam bitirdi işte.
Abi yok böyle bir şey ya. Cidden yok böyle bir şey.
Ben neredeyim ben? Bir kumluk bir yer vardı.
Abi ben kazandığıma göre artık harita açıp sana bakabilirim ben.
<laughs> Bak bak. Kanka biraz yön de ver.
Abi sen bak.
<laughs>
O yolu takip et abi. Oradan asfalt asfalt var ya.
Şuraya mı?
Evet oraya çık abi.
Ha.
Düz git oradan. Ee, ilerle ilerle ilerle. Gördün mü uyduları?
Uydular. Ha gördüm uyduları.
Onun karşısında çöplük gibi mekan varmış. Var. Ama barmış orası. Ben çöplük zannettim.
Nerede kardeş? Çöplük.
Bak burası.
Burada bile, burada bile dartı göremem yemin ederim.
Burası. E, burası burası gel burası.
O kadar kötüyüm.
Ama ben de şu antenlere falan gittim abi böyle. Haritadan.
Ben artık map'ı açayım mı? Çünkü ikinci olduğum belli.
Aç aç ben de açıyorum zaten. Ben de birinci oldum belli. Ee, buraymış abi.
Bura mı? Bura mı abi? Ben burada... Hayır ben bir yer bir yer var oranın içine girdim. Anam F P S'yi aldı. Abi ben kazanacağımı bil ama kaybedeceğimi biliyordum ama ya.
<laughs> Sen de gerçi oyunda yenisin daha.
Değil mi?
Abi sen mekanın arkasındasın.
Dur kamera mıydı? Display.
Display.
Heh, radar. Ya bir ayarlamaya çalışıyoruz.
Tamam ben de var bira içeyim seni beklerken, bundan sonra bardayız.
Bura mı lan?
Evet buraymış abi.
Nere ben? Anam! Ne yaptım lan ben?
Burası abi içerisiymiş, ben de bilmiyordum abi. Ben ilk önce burayı şey zannettim.
Sen?
Abi süper challenge yaptık. Tebrik ediyorum ikimizi de.
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Adam intihar etti. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu challenge'den benden bu kadar. Durum bir sıfır oldu. <laughs> Önümüzdekiler görüşmek üzere. Hala konuşamıyorum gülmekten. Önümüzdeki challenge